Dolap tamamen böyle gözüküyor. Montajını yaptık. Selam güzellerim. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arkamda gördüğünüz dolabı içini birlikte düzenleyelim istedim. Ama tek başıma montajını yapmadım. Benim böyle ortalıktaki kozmetik malzemelerim, ıvır zıvırlarımı makyaj masamın üzerini bomboş bırakmak istiyorum. O yüzden etraftaki kozmetik malzemelerim, cilt bakım malzemelerim falan bayağı oldukça çok. Onları böyle güzelce buraya yerleştirelim birlikte ve e, ortalık açılsın istedim. Ablamla birlikte monte ettik. Çünkü göründüğü kadar aslında kolay değilmiş. Neyse, tertemiz bir şekilde bunu monte ettik. Birlikte bunu sileceğiz. İçine malzemelerimi yerleştireceğiz. Bu aşamalarda da yanımda olun istedim. Şuranın dağınıklığının kusura bakmayın. Çünkü gerçekten toparlayabileceğimi koyabileceğim bir yer yoktu artık. Çünkü sığamıyorum. Oraları da toparlayacağız. Temizlik en önemlisi. Oh, mis gibi beyaz sabun kokuyor. Efil efil mis gibi. Öyle aşırı bir toz, kir falan tabii ki yok yani ama yine de genel bir sileceğiz. Yani dediğim gibi öyle çok pis değildi zaten. Yine de daha temiz oldu. Şimdi istiyorum ki bu Dyson, işte diğer saç aletlerim falan ekstra bir rafta dursun. Bu en rahat ulaşabileceğim iki tane raf kozmetik ve cilt bakımı olmasını istiyorum. Bunu da yine çok zor ulaşmayacağım. Yukarıda bir yerde olursa çünkü zorlanırım. Bence bu raf onun için uygun. Diğer saç aletlerimi de bu rafa yerleştirebilirim. Ve tokalar, işte ıvır zıvır taraklar gibi şeyleri. Geldi benim yakışıklı oğlum geldi. Ne yapıyor burada ya? Anne ne yapıyor burada? Anne video çekiyor değil mi? Oh. Gel bir keşfet bakalım. Her şeyi bir merak edecek benim çocuğum. Ben Ikea'dan böyle kaplar almıştım. Ya baktığımızda en mantıklısı bunlar gibi gözüküyor. Çünkü dolabın derinliği çok fazla olmadığı için. Mesela böyle koyduğumda tam geliyor. Ve benim bu kaplardan bir sürü <laughs> almam gerekiyor. Şu anda bende kaç tane var? İki tane var bu kaptan. Ama yani kaç tane sığar yan yana? bir, iki, üç, dört tane. üç kesin sığar da dörtten emin değilim. Böyle böyle istiflesem dolap dağıldı mesela, düzenlemek istiyorum. Böyle kutu kutu çıkarmak daha mantıklı geliyor. Hepsini bir anda çıkartmak bir rafı komple dökmekten çok daha kolay bence. Pis değildi ama tekrardan şöyle bir toz olduysa tozunu alalım. Başlayalım yerleştirmeye. Burası benim cilt bakımı bölümüm olsun. Üst tarafta makyaj malzemeleri olsun. Şu anda saat çok geç. O yüzden birazcık böyle tipim kaymış olabilir. Bir de bu dolabı monte ederken gerçekten yorulduğumu hissettim. Eskiden severdim bu tarz şeyleri ama şu an hiç sevmiyorum. Çünkü elim falan acıyor. Hiç hoşuma gitmiyor canımın acıması. Buraya da artık başka bir kutu gibi bir şey koyacağım. Nasıl bir şey koysam ya? Bir de bu kutunun böyle daha yayvan olanı var. Bir dakika, onu da bir göstereceğim. Bir de bu var. Bana Alkan gibi bebeğim. <laughs> Bakalım bu nasıl olacak? Ya böyle uyumları seviyorum. Bakın mesela şu an iyi oldu. Demek ki üstte de öyle bir şeyler alsam ama o zaman ulaşamam. Yani Düzenleyici önerilerinizi açığım. Ben böyle daha tek tip şeyleri seviyorum düzenleyicilerde. Zaten çok fazla malzeme oluyor. İyice kafam karışıyor böyle. Her şey gözümü yoruyor. Ama mesela aynı boy kutudan ya da böyle aynı boy şeffaflardan falan olsa. Neyse, ben önerilerinizi bekliyorum bu arada. Bu düzenleyiciler için varsa fikirleriniz. Aslında böyle pleksi de çok severim ben. Bu pleksiyi de yerleştireceğim oraya. Ben böyle insanları mutlu etmeyi çok sevdiğim için böyle hani paketler falan hazırlayıp veriyorum sevdiğim insanlara. Hatta tanımadıklarımı da veriyorum. Bana gelen her şeyi saklasaydım, bir de kendim aldıklarım var. Ne bu dolap sığardı ne o dolap sığar. Hiçbir yere sığamazdım muhtemelen. O yüzden burada da bir eleme yapmam gerekebilir. Çünkü her şeyim sığacak mı ondan emin olamadım. Ee, vücut bakımı için ayrı bir kutu. Cilt serumları için ayrı bir kutu. Yara izim var mesela. Yara izimin yanında sivilce çıktı. Ben onu bayağı küçülttüm aslına bakarsak ama yine de hani mesela öyle bir şeye ihtiyacınız olduğunda direkt o kutuya yönelmek daha böyle kolaymış gibi geliyor bana. Çok çok az günlük kullanabileceğim malzemeleri bıraktım burada. İşte lip balmlar, cilt için tintler, burada kapatıcılarım var bir iki tane, rujlarım var, güneş kremi var, allıklar var, highlighter var falan. İşte tarak var, kaş sabitleyici falan. O tarz şeyler var burada. Fazla bir eşya bırakmadım. Bir de bunu da koyuyorum. Şu fiksi sıktıktan sonra bununla yapmak bence güzel oluyor. Günlük kullanabileceğim şeyler var. Masanın üzerinde hiçbir şey bırakmamakta hayalim. Onu gerçekleştirdim. Çok güzel gül kokusu yaktım. O yanıyor odanın içinde. Bir sonraki günden çok geç bir saatte geliyorum. Dün ben dolabı toparlayabilmek için zaten çok yorulmuştum bu arada. Montajı hiç kolay olmadı. Geç saate kadar bununla ilgilendim. Ve bence bayağı bir yol kat ettim. Çoğu malzemeyi yerleştirdim yani baktığımızda. Daha farklı neler yapılabilir? Böyle düzenleyici önerileriniz falan varsa onlardan da bahsederseniz sevinirim. Çünkü ben buradaki her şeyden bahsedeceğim size. Çoğu şeyi buraya yerleştirdim. Hala boş yerlerim var. Bu bence çok <laughs> güzel bir olay. Ama ben şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bugün Bobbi Brown'un daveti vardı. Ona gittim.
İstinye Park'taki mağazada güzel bir davet yapmışlar. Yeni yıl koleksiyonu için çıkan ürünleri gösterdiler bize. Ve böyle iki tane ürün hediye ettiler bize. Onları da hem birlikte bakalım istedim. Açmadım bilerek. <laughs> Birlikte deneyelim. Hem de böyle dolabımıza yerleştirelim. Önce şu bazla başlamak istiyorum. Bu vitaminli makyaj bazı olarak kullanabileceğimiz nemlendirici kremi. Şöyle biraz alalım elimize. Evet. Oldukça güzel. Çok güzel nem veriyor. Böyle derin derin nem veriyor ve hafif bir parlaklık da bırakıyor elde. Strobe krem gibi falan değil. Güzel bir makyaj bazı olur bundan. Aynı zamanda bana da bir nemlendirici olur. <laughs> Onun yerine koyduk. Bu da böyle stick bir far. Ben daha önce diğer farlarını da denemiştim. Bir dakika göstereyim. Bende böyle üç tane daha stick far var. Yeşil bir renk. Oo, kremsi. Ve hani elinizle falan da dağılır. Üzerindekiyle aynı renk olması. <laughs> Bir de ben böyle bir şey almıştım. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Flying Tiger'ın tabii ki sürekli bir gazına gelip alışveriş yapma halindeyim. Bu göz bantları. Bunları böyle isterseniz normal e, buzdolabına da koyabilirsiniz tabii ki. Ama benim şurada masamın üzerinde az önce gördüğünüz minik buzdolabım var ya. Bence yeteri kadar soğutuyor. Şöyle açalım. Oo, ilginçmiş bu. Bu arkada lastiği olacağını düşünmemiştim. Bence bu daha da iyi bir olay bu arada. Şöyle deneyelim. Aa, bayağı tatlı bir şey bu. Şey de olur bu arada bundan mesela işte ne bileyim. Bir yeriniz, ay Allah korusun, neyse kötü betimleme yapmayayım. Çok aşamalı bakımlar falan yapmayı çok seviyorum. Bu influencerlıkla falan da alakalı değil. Ben hep çok seviyordum. Hatta bu kadar çok mağaza bile yoktu biliyor musunuz? Hani ve ben şey arıyordum. Tırnakları sertleştiren, tırnak kenarındaki etleri ve elleri yumuşatan krem arıyordum. Böyle bir arayışım vardı. Yani böyle bir şey üretilmiyor Merveciğim. <laughs> Kendime zaman ayırmalar, kremler. Şöyle bir şey var bu arada. Bunu önermek istiyorum size. Nemlendirici ve gözenek karşıtı aktif yüz suyu olarak geçiyor. Bunu böyle mis gibi böyle gül kokuyor. Bunu çok seviyorum. Bu da mesela buzdolabına koyulabilecek şeylerden biri. Bir de bu vardı. Bu da yüzde yüz gül suyu ama görüyorsunuz. Yani sanki içmişim gibi <laughs> yani. Ben bunları niye bu kadar hızlı bitiriyorum? Yani inanılmaz bir şey. Gece yatarken yastığıma, yüzüme, elime, koluma, her yerime. Sivrisinek ısırıyor, bunu sıkıyorum falan. Hani bütün sorunlarımı gül suyuyla çözemem bence. Şöyle bir yerleşimden bahsetmek istiyorum. Burada kedilerle ilgili malzemeler var. İşte onların spreyleri, kremleri falan filan o tarz ürünler var. Bu benim saç sosisim. Bunun içinde ıvır zıvır kullanmadığım küçük malzemeler var. Şuraya bu Sylvania'nın evini koydum. Neden dolabın içine koydunuz <laughs> derseniz burası benim herhalde gün içerisinde en sık açacağım dolap olabilir. Bir de ortada koyabileceğim bir yer yok. Allah'tan kediler devirmedi bu arada. Kedilerle ilgili hiçbir şey söyleyemem o yüzden. Diğer bir tarafta makyaj çekmecemden çıkardığım diğer makyaj malzemelerim burada ve burada üçü. Kullanıyorum evet ama hani her gün kullanmıyorum. Bu yüz temizleme havlusu, işte kulak çubukları, makyaj temizleme çubukları, bu kafa masaj aleti, zaten çok seviyorum bunu. Sürekli <laughs> videolarımda kullanıyorum. Burada pamuklar var.
E, tonikler için, makyaj çıkarmak için. Burada glitterlar var. Renkli far paletim var. Saç kesmek için profesyonel bir makasım var. Burada sadece tırnak bakımına yönelik şeyler var. Sadece tırnak bakımına yönelik şeyler var. Ojeler var ama derseniz ki Merve sürekli sürüyor musun? <laughs> Hayır, sürmüyorum. Şunu çok seviyorum. Çok güzel bir jel tırnak çıkartıcı. Bu makineyi almıştım hatırlıyorsanız Temu'dan. Ondan çok memnunum. Onunla birlikte bunu tırnaklarıma döküyorum. Sonra üstünü bununla birlikte e, törpülüyorum. Şimdi geldik buraya. Sık kullandığım toniklerim var burada. Bu şu ortası nemlendiricilerim. Burada serumlar var. Burada da böyle bir iki küçük koku, gözaltı kremleri işte vesaire, sivilce serumları falan gibi şeyler var. Burada yara merhemlerim var. Onları da düzenli kullanmak zorundayım. Burada maskelerim var. Çok sevdiğim. Mesela şunun videosunu çekmiştim. Bu inanılmaz bir şey gerçekten yani. Hani bir tane maske alma şansınız varsa bunu alın ve içinde otuz tane falan var zaten. Çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Burada parfümüm var. Makyaj çıkarma suyum, işte bigudilerim. Sonra kil maskelerim var. Burası komple maske ve peelingler. Burada güneş kremlerim var. Burada da vücut bakım ürünlerim var. Şöyle küvetli bir ev Allah'ım bana nasip et ve bunu kullanayım, bekletiyorum. <laughs> Tamamen böyle çok güzel bir köpük, banyo köpüğü. Mükemmel bir şey ama şu anda kullanamıyorum. Burada geçen sene kendi yaptığımız parfümler var. Ee, Odin Love, fındık ve fırfır yazmıştım üstüne. Ben kedi sevgisi deyince de ben biliyorsunuz. Bu da Mara'nın çok güzel bir kokusu. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle böyle tam yazın hani teniniz güneşten yanmış falan gibi bir koku. Çok değişik bir koku. Çok seviyorum onu. Burada işte diğer parfümlerim var. Bunlar böyle, bunlar da kokularını çok sevdiğim parfümler. Bu aslında bir e, çatlak kremi ama ben bunu vücut kremi olarak kullanıyorum. Çok güzel nemlendiriyor. Buraya tamamen saç ürünlerini ayırdım. Burada saç bakım ürünleri, spreyler, kremler vesaire o tarz şeyler var. Ve gördüğünüz gibi çok az bıraktım. Yani eskiden çok daha fazlaydı ama şöyle bir kutuya sığacak kadar bıraktım. Burada tokalarım var. Saçın önünü, buklesini vesaire yapabilmek için böyle aparatlar var. Saç bandım var. Biliyorsunuz dörtlü mü beşli mi ne aldım ama bir tanesini şu anda bulabildim. <laughs> Diğerleri nerede gerçekten bilmiyorum. Burada küçük tokalar var. Tel tokalar, işte böyle topuz tarakları vesaire. Dyson'a çok şükür ki bir yerimiz oldu artık. Bu da burada duracak. Buradan alıp kullanmak çok daha rahat. Yani ben kapağını çok kapatır mıyım bilmiyorum. Ara ara kapanır. Bu şekilde burası da düzenlenmiş oldu. Burası da benim aslında minik bir stoğum. Ne kadar az ürün ayırdığıma kendime şöyle bir bakar mısınız? Denemek istediğim ürünler. Burada benim diğer saç aletim var. Şu gri olan benim diğer saç aletim. O çok güzel böyle çantasıyla durduğu için kibar ve orada güzel bir yer kaplıyor. Burada diğer böyle işte ıvır zıvır kullanmam gereken saç bandı vesaire. Şurada arkada bir minik sünger yıkama çamaşır makinesi var. O kadar. Gelelim en alt rafa. Böyle IKEA'dan ben kutular almıştım. Biliyorsunuz bunları ben videolarımda genelde böyle düzenledim. Ahşaptı bunlar. Ben mesela buna dama deseni yapmıştım. Bantlarla falan uğraşıp yapmıştım. Allah'ım ne yani. Hani bütün sabrımı ben oraya bırak, bırakıp çıkmışım. Şuna bakın. Bunu da mesela stickerlarla yapmıştım. Kendim çizmiştim. Bunların hepsinin videoları var zaten. Ee, şuraya sepeti yerleştirdim. Sepetin genişliği sığar mı diye düşündüm aslında.
Ee, ama içine de şeyleri yerleştirmeyi düşünüyorum. Kesim makinem var ya benim, o kesim makinesini içine yerleştirip malzemelerini de bu iki tane içine yerleştirmeyi düşünüyorum. Yani burası biraz daha böyle sanat köşesi gibi bir şey aslında. Kırtasiye bölümü gibi olacak. Böyle bir yerleşim düşündüm. Bu arada genel yerleşim bu şekilde ama sizin aklınıza farklı yerleşim şekilleri geliyor mu? Ben böyle hani elimdeki kutularla falan böyle bir yerleşim yaptım. Hani tabii ki gönül ister ki kutuların hepsi aynı boyda olsun. Mesela şeffaf olması daha mı iyi? Onu da düşünüyorum. Şu anda evet toplular ama daha düzgün olması için ne yapabilirim? Aklınızda fikirler varsa bana yazabilir misiniz onlara? Böyle düzenleyici fikirleri falan da atabilirsiniz. Her gün mesela ben cilt bakımı yapıyorum. Bazen böyle masaya oturup böyle saatlerce cilt bakımı yapıyorum. Merve gerçekten buna bu kadar <laughs> vakti var mı diyebilirsiniz ama o benim için birazcık böyle kendimle geçirdiğim zaman gibi olduğu için ya ben çok keyif alıyorum. O yüzden de ona devam ediyorum. Ama bazen de mesela yüzümü zor yıkıyorum ve e, diyorum ki hani tamam bugün artık uyuyacağım, çok yorgunum. Hani o bir saatlik cilt bakımına ya da on beş yirmi dakikalık cilt bakımına falan da vaktim olmuyor, halim de olmuyor. E, o zamanlarda da yatağımın başucunda saç uçlarına gece sürmek için <laughs> geçen bir tane maske verdiler bize. Onu koydum. Çünkü diyor ki mesela, yani onu açıkçası tam deneyimleyemedim. Çünkü sprey vardı saçlarımın uçlarında. Yani onu algılayabilmem çok zor. Gece yatarken böyle saçlarınızın, bir dakika ürünü de getireyim hatta. Aveda'nın Botanical Repair'ı. Şimdi bunu diyor ki böyle birazcık al diyor. Şu an anlayabilmek çok zor bence. Saçlarının böyle uçlarına sür diyor. Sürdük. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Yıkama bunu diyor. Bu kalsın. Bütün gece kaç saat? Hatta üzerinde yazıyordu. Bakayım. Ha, saat vermemiş. Ne kadar uyuyacağımıza <laughs> karış- karışmamış. Şimdi diyor ki sen bunu saçına sür diyor. Sabah kalk bu şekilde yoluna devam et diyor. Saçında bu ağırlık yapmayacak diyor. Ve ben gece boyunca saçını onaracağım diyor. Bu ürünün vaadi bu. Ben de bunu dedim ki madem gece boyunca onarıyorsun o zaman benim yatak başım ucumda dur ki ben böyle gece yatmadan işte cildime kremi vesaire sürdükten sonra en son seni sürerim, sonra da uyurum. Yani bunu kullanan var mı aranızda? Mesela Merve ben kullandım sonuç aldım diyenler varsa ben daha sıkı sıkıya sarılacağım bu ürüne, ona göre <laughs> tavsiyeleri açayım. Yani ben ne istiyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kapaklar kapandığında hiçbir şey gözükmesin. Her yer çok sade olsun, çok abartısız olsun. Ee, ben kendim de ürün alan, bana hediye de gelen bir insan olarak bu ürünler bence çok abartı değil. Ama normal bir insana göre bence abartı ürünler. Mesela bir insanın neden mesela on beş tane seruma ihtiyacı olsun? Yok yani. Yok ama denemek istiyorum. Farklı ürünler denemek istiyorum. Bazen sivilcem çıkıyor, bazen siyah noktam çıkıyor, bazen e, kuruyor. Otomatikte zaten hiçbir şey yapmasan da izler var yani yüzümde. Bakın burada bir kesik var. Şurada bir kesik var. Görüyor musunuz? Bu yüzümdekiler en hafifleri. Şu oranda böyle büyüklükteki yaralardan bahsediyoruz ve geçmedi de yani çoğunluğu bu şekilde kaldı. Kollarımda falan da var. Çok rahatsızlık duyuyorum aslında. Ben böyle birazcık şeyim ya, kedi gibiyim. Ee, hani kediler belli etmez ya bir yere acıdığında falan. Ben biraz öyle bir insanım. Yani maalesef mi diyeyim artık bilmiyorum. O yüzden de pek hani konuşmak istemiyorum zaten.
Çok tatlı konular değil. Ee, bu yaralara ben zaten bakım yapmak zorundayım. İşte nemlendirici kremi mutlaka sürmeye çalışıyorum ki özellikle gece böyle güvendiğim ve çalışan bir krem sürmek istiyorum. Mesela sivilcem çıkıyor ya da cildim e, ekstra böyle yağlanıyor dönem dönem. En temiz cilt bile o sivilceyi atar. Bir tane iki tane atarsın. Cildin temizliğiyle de ilgisi yok onun aslında. Yani varsa sivilceniz kendinizi kötü hissetmeyin. Yani aslında hepimiz sosyal medyada o pozitif e, kusursuzluk algısını basıyoruz. Ama aslında hiçbir şey kusursuz değil. E, birilerinin bunu çıkıp söylediğinde de böyle çok yanlış bir noktaya dokunuyor gibi olmasından da rahatsızlık <laughs> duyuyorum. Ve her şeyi düşününce de hiçbir şey konuşasım gelmiyor. Hani onu kırmayayım, bu böyle olmasın, aman yanlış <laughs> anlaşılmayayım falan dedikçe. Neyse yani durumlar böyle canlar. E, yatağımın başındaki minik masa için de ben böyle bir düzen ve şey yapacağım aslında. <laughs> Gece bakım seti gibi böyle küçük bir şey yapacağım. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben düzenli olarak diyet yapıyorum. Ve tabii ki ufak ufak da olsa bir karşılığını görmeye başladım. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bununla ilgili de ayrıyetten bir video çekerim ama hayatımın en büyük lincini yüzde yüz kilo aldıktan sonra yaşadım. Ve insanlar kilolu insanlara karşı ne kadar acımasızlarmış diye böyle düşünmeye başladım. Arkadaşlarımla paylaştım. Çünkü daha öncesinde hiç böyle hani kilo ile ilgili bir şey yaşamadım. Kilo alabilirsin. Yani çok normal. Kilo almak, kilo vermek falan bunlar çok normal. Ve mesela nasılsın Merve demedi. Aa merhaba Merve, ne kadar kilo almışsın. Ne ara bu aşamaya geçtik mesela yani. Benim kilo aldığımı bana söylemek, bununla ilgili gerçekten ayrı bir video yapalım. Yani hepimiz eminim ki bunun benzer bir versiyonunu yaşamışızdır. Benim kilo aldığımı emin olun İlk ben fark ediyorum. <laughs> Kilo verdiğimi de ilk ben fark ediyorum. Çünkü ben bu beden içindeyim ya. Çünkü ben o pantolonu giyiyorum ya mesela. Olmuyor ya o pantolon bana. Onunla ilk ben yüzleşiyorum. Bu yüzden böyle çok kırıcı olmamak gerektiğini düşünüyorum insanlar birbirine karşı. Çok daha yani savaşmanız gereken şey kilolu insanlar değil. Sakin olun. İnsanlar kilo alması da değil. Ben hiçbir zaman böyle bir insan olmadım ama dünya üzerinde o kadar çok kötülükler var ki onlarla mücadele edin. Yani <laughs> kilolu, zayıf insanları bırakın ya. Herkes gibi ben de o zorbalığı yaşadım. Çok daha ağırını atlatınca bunlar of yani hani yanından bile geçmiyor senin. Yani bir sonraki videoya kadar moralinizi hiçbir şeye bozmayın. Fiziğimizin, lekelerimizin, sivilcelerimizin, saçlarımızın nasıl olduğundan bağımsız olarak sizi sevdiğimi bilin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.